Kısa Dalga'dan herkese merhaba. Bugün 28 Eylül Cumartesi. Ben Demet Bilge Erkasap. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyoruz ve gündemin öne çıkan gelişmelerinden derleyerek hazırladığımız Kısa Dalga Bülten'e başlıyoruz. New York Belediye Başkanı Eric Adams'la ilgili hazırlanan iddianame gündeme damgasını vurdu. İddianamede yolsuzluk ve rüşvet gibi suçlamalar yer aldı. İddianamenin önemli bir bölümünü ise Türk iş insanları ve en az bir Türk yetkiliyle bağlantılı suçlamalar oluşturdu. Hediyeler karşılığında Adams'ın New York'taki 36 katlı Türk Evi binası ile ilgili yasal düzenlemeler için devreye girdiği öne sürülüyor. Adams suçlamaları kabul etmedi ve istifa etmeyeceğini söyledi. CHP Genel Başkanı Özgür Özel de Sosyalist Enternasyonal toplantısı için gittiği New York'ta Türk Evi binası önünde açıklama yaptı. Özgür Özel, "Türkiye rüşvet vermeye ihtiyaç duyacak bir ülke değil," dedi. Narin Güran cinayetinde önemli bir ayrıntı daha ortaya çıktı. Narin'in dere yatağına gömüldüğü saatlerde Nevzat Bahtiyar'ın yanı sıra iki kişinin daha olay yerinde olduğu tespit edildi. Bu arada cinayette baş şüpheli olan amca Salim Güran'ın kaldığı hücrede değiştirildi. Salim Güran yüksek güvenlikli izole bir hücreye alındı. Adana'da 6 Şubat depremlerinde 96 kişinin yaşamını yitirdiği apartmanın müteahhidi Hasan Alpargün 62 kez müebbet ve 865 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Diyarbakır'da yıkılan 60 kişinin hayatını kaybettiği Yoldaş Apartmanı'nın müteahhidi Sadullah Yoldaş ise tutuksuz yargılandığı davada 16 yıl 3 ay hapis cezasına çarptırıldı. Yoldaş hapis kararı çıktıktan sonra gözaltına alındı. Kandilli Rasathanesi, Japon bilim insanları ile yaptığı işbirliği kapsamında Marmara Denizi'nin tabanına yerleştirilen sismometrelerle 10 ay boyunca sismik veri topladı. Rasathanenin açıklamasına göre denizin 145 metre ile 1269 metre arasında değişen derinliklerinden toplanan veriler incelenmeye başlandı. Marmara bölgesindeki olası depremlerin yerleri ve büyüklüklerine dair bilgi elde edilmesi hedefleniyor. İstanbul Ümraniye'de silahlı saldırı sonucu hayatını kaybeden polis memuru Şeyda Yılmaz'ın kendisi gibi polis olan eşi Semih Yılmaz, saldırıyı telsiz anonsuyla öğrendiğini söyledi. Yılmaz, vurulan polisin eşi olduğunu da yine polis arkadaşından öğrendiğini belirtti. Bu arada Yılmaz'ı vuran Yunus Emre Geçti'nin bu olaydan önce karakoldan nasıl firar ettiğine dair de yeni bilgiler ortaya çıktı. Halk TV yazarı İsmail Saymaz'ın haberine göre Geçti, motosiklet hırsızlığından yakalandı. Geçti, karakola gelen annesiyle görüşürken koşarak kaçtı ve ardından Yılmaz'ın hayatını kaybettiği çatışma yaşandı. Siyasette normalleşme tartışmalarında gündeme gelen AK Parti ile CHP'nin parlamenter sisteme dönmek için çalıştığı iddialarına iktidar partisinden yanıt geldi. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler, "Böyle bir gündemimiz yok," dedi.
Silivri Cumhuriyet Başsavcılığı Münevver Karabulut'u öldüren Cem Garipoğlu'nun mezarının açılmasına karar vermişti. Karabulut ailesinin avukatı Rezan Epözdemir mezarın 3 ila 4 gün içinde açılacağını söyledi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, çevrim içi, yasa dışı bahis, kumar ve dolandırıcılıkla ilgili bilişim suçlarına yönelik 2880 operasyon yapıldığını söyledi. Bakanın verdiği bilgilere göre 7,5 milyar liraya el konuldu, 67 binden fazla siteye de erişim engeli getirildi. İstanbul Taksiciler Odası Başkanı Eyüp Aksu, sosyal medyada gündem olan taksi bulamadığı için minibüse bindi iddialarına yanıt verdi. Aksu, sabah ve akşam %90 trafik olduğu için toplu taşımayı kullandığını belirtti. Meteorolojinin tahminlerine göre Türkiye sıcak bir hafta sonu geçirecek. Ancak haftanın ilk gününden itibaren Balkanlardan gelecek serin ve yağışlı hava etkili olmaya başlayacak. Kısa Dalga Bülten'de sırada ekonomi haberleri var. Resmi gazetede yayımlanan düzenleme ile bireysel kredi kartı ve ihtiyaç kredisi borcunu ödemeyenler için 60 aya kadar yapılandırma imkanı getirildi. Ekonomik Güven Endeksi Eylül ayında aylık bazda %2 artarak 95 seviyesine yükseldi. Ancak endeksin 100'den küçük olması tüketici güveninde kötümser duruma işaret ediyor. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings, 8 Büyükşehir Belediyesi ve Türkiye Varlık Fonu'nun kredi notunu yükseltti. Notu yükseltilen belediyeler arasında Ankara, Antalya, Bursa, İstanbul, İzmir, Manisa, Mersin ve Muğla'da bulunuyor. Ağustos ayında genel ticaret sistemine göre ihracat %2,3 oranında arttı. İthalat ise %10,7 azaldı. Dış ticaret açığı Ağustos ayında %47,7, Ocak-Ağustos döneminde %33,5 oranında azaldı. Alışveriş merkezleriyle markalar arasında fahiş fiyat tartışması yaşanıyor. Birleşmiş Markalar Derneği Başkanı Sinan Öncel, şeffaf olmayan ortak alan giderleri nedeniyle AVM'lere her ay 700 milyon liradan fazla ödeme yapıyoruz dedi. Öncel, markaların %91'inin fahiş kira artış taleplerinden şikayetçi olduğunu söyledi. Dış politika ve dünyadan gelişmelerle bültenimize devam ediyoruz. İsrail ordusunun Lübnan'a saldırıları devam ediyor. 8 Ekim 2023'ten bu yana İsrail saldırılarında Lübnan'da öldürülen kişilerin sayısı 1540 oldu. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada İsrail ile Hizbullah arasında 21 günlük ateşkes çağrısı yinelendi. Açıklamada topyekün savaşın bölgede hiçbir şeye çare olmayacağı vurgulandı.
Ateşkes çağrılarına karşılık İsrail Başbakanı Netanyahu tüm gücümüzle vuracağız demişti. İsrail Başbakanlık Ofisi ise ABD öncülüğündeki ateşkes girişiminin desteklendiğini belirtti. İsrail yakın bir zamanda Amerika'dan 8,7 milyar dolarlık askeri yardım paketi alacağını duyurdu. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, bölgemiz Netanyahu yüzünden alevler içinde kritik bir eşikteyiz dedi. Norveç, Lübnan'da patlayan çağrı cihazlarının dağıtılmasında rol oynadığı iddia edilen Norveç merkezli bir şirketin çalışanı hakkında uluslararası arama kaydı yayınladı. İspanya'da 200'den fazla sendika ve sivil toplum örgütünün çağrısıyla Filistin'deki soykırıma ve işgale karşı 24 saatlik genel greve gidildi. Suudi Arabistan, Filistin devleti kurmak ve ikili devletli çözüm uygulamak için uluslararası koalisyon oluşturulduğunu açıkladı. Ukrayna lideri Zelenski ile görüşen ABD Başkanı Joe Biden, bu savaşta Rusya galip gelmeyecek, Ukrayna galip gelecek dedi. Ermenistan Başbakanı Paşinyan, ülkesiyle Azerbaycan arasında barışın tesisinin artık mümkün ve ulaşılabilir mesafede olduğunu söyledi. Yunanistan'da 2017'den beri ülkede oturma izni olan mülteci kurye Muhammed Kamran Asik polis karakolunda öldü. Polis karakola geldiğinde vücudunda darp izleri vardı ve aniden öldü açıklaması yaptı. Irkçılık ve faşist tehdide karşı birlik hareketi ise mültecinin işkence sonucu hayatını kaybettiğini belirtti. Endonezya'nın Batı Sumatra eyaletinde izinsiz olarak faaliyet gösteren altın madeninde toprak kayması meydana geldi. 15 kişi hayatını kaybetti. Hindistan'ın Bihar eyaletinde dini ritüel için nehirlere giren 37'si çocuk 46 kişinin boğularak hayatını kaybettiği açıklandı. New York'taki Rockville Piskoposluğu cinsel taciz davaları nedeniyle iflas başvurusunda bulundu. Piskoposluk mağdurlara yaklaşık 323 milyon dolar ödeme konusunda anlaşmaya vardı. Sudan'da kolera salgını nedeniyle yaşamını yitirenlerin sayısı 506'ya çıktı. Vaka sayısı ise 15 bini geçmiş durumda. Kültür, sanat ve yaşam haberlerine bakalım. Adana'da bu yıl 31.si düzenlenen Uluslararası Adana Altın Koza Film Festivali'nde sinema ve tiyatro oyuncuları Demet Akbağ'la Uğur Polat'a onur ödülü verildi. İngiliz müzik grubu The Cure 16 yıl aradan sonra Alone adında bir şarkı yayınladı. Grup ayrıca 1 Kasım'da Kayıp Dünyanın Şarkıları isminde yeni bir albüm yayınlanacağını da duyurdu. İstanbul'da 9 gün sürecek İstanbul Kültür Yolu Festivali'nin açılışı yapıldı. Festival için bu yıl 110'dan fazla etkinlik alanı belirlendi. Etkinlik sayısı da 500'ü geçecek.
Devlet Opera ve Balesi Genel Müdürlüğü tarafından düzenlenen 31. Uluslararası Aspendos Opera ve Bale Festivali sona erdi. Festivalin son gününde Tosca Operası sahnelendi. Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Gazeteci Sinan Tartanoğlu Olası Kast programında anayasanın ilk 4 maddesi tartışmalarını ele alıyor. Sinan Tartanoğlu'nun programını kısadalga.net adresimizden ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.